xProGamer Diyar'dan herkese merhaba. Ben Berkay. Bugün sizlere malzemelerimi tanıtıyorum. Bir dakika. Evet. Şimdi bu benim kulaklığım Snoopy. Bu şekilde göstereyim. Şöyle şu şekilde ucu kayboldu. Bu benim kameram. Şu şekilde. Microsoft. Şurada gördüğünüz gibi yazıyor bak. Böyle buradan Skype'ten arıyor. Seçiyorsunuz aramak istediğiniz kişiyi. Bu benim kulaklığım Logitech C250'nin kablosu. Şurada yazar. Neymiş? Hiçbir fikrim yok. Logitech. Böyle gelelim. Bu benim laptopum. Gördüğünüz gibi burada Skype yüklü. Evet böyle. Bilgisayarım Windows 8, şurada anladığınız gibi. Burada videolarım var. Camtasia. Bu da Counter, Half-Life, Minecraft. Ondan sonra benim malzemem şimdilik bu kadar. Ve şurada masanın üstünde telefonum var. Gözükmüyor tabi. Benim şeylerim bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay.